Herkese hayırlı sabahlar olsun. Hoş geldiniz yeni bir güne. Anacan ayakkabıda %20 indirim varmış. Kızlar biz nereden geliyoruz? Sabah sabah dişçiden geliyoruz.
Röntgenciden gidiyor.
<laughs> Röntgenciden geliyoruz.
Benden vazgeçemiyorlar. Sürekli çağırıyorlar.
Aynen. Röntgene çağırdılar. Hani dün dişlerini yaptılar ya canım. O yüzden röntgene çağırdılar. Bir de firma için belge alacaktık. Onu aldık.
Urlabımdan gitmesin. Belki gitmeyecek.
He, o bir günün şey olmasın diye. Burada da bugün yine cumartesi pazar var. 10. Viyana'dayız bu arada. Pazara bakacağız biraz. Çocuklar evdeydi.
Evet, devam ediyoruz.
<laughs> Bir de şey kızlar elbisem terzideydi, o dikilmiş. Ha burada gelin mi var?
Yok, damat.
Ha, bak gelin varmış.
Davut var.
Şey yapıyorlar bak ne güzel. Evlenme teklifi var. O yüzden terziden de kıyafetimi alırız. Ondan sonra eve gideriz değil mi Can?
Evet canım.
Evet Can. <laughs> Hava da bir güzel bir sıcak. Ana herkes çiçek almış. Bu arada bugün Dünya Kadınlar Günü'ymüş. Ha.
Sen öyle zannediyorsun.
Evet, bu arada da kızlar bugün Dünya Kadınlar Günü'ymüş.
İyi gösteriyor aslında.
Can, Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyoruz.
Evet, kadın olmanın güzel günleri.
<laughs>
Dünya kadının günü.
Aslında bu neyi biliyor musun? Bu 8 Mart Dünya Kadınlar Günü aslında güzel bir şey değilmiş.
Kadın haklarının verildiği bir tarih.
Aynen, kadın haklarının protesto ettikleri bir günmüş.
Ya o zaman kadınlara hak verildi o tarihte yıllar önce işte.
Hayır, o değil, o değil, o değil.
Ne?
Bir firmada kadınlar çalışsın. Orada kadınlar 16 saat çalıştırılıyor diye baş kaldırmışlar ve onca grev yapmışlar. Oradan gelmiş yani. O günü kadınlara vermişler.
Bizim kadınlar.
Sonra da toplanmışlar. Demişler bunu özel kadınlar günü yapalım.
Evet.
Bizim günümüz yok ki. 365 gün çalışıyoruz <laughs> maalesef. Ne 16 saati. O yüzden öyleymiş. Kutluyorlar artık her Mart olunca işte kendine her şeyi kutluyorlar. Her şeyi bir gün yapıyorlar işte. Her şeyi kutluyoruz. Değil mi?
Evet.
İşimiz gücümüz yok zaten. Hadi bakalım. Can pazar hangi taraftaydı? Şu arkada herhal pazar.
Pazar nereye olur?
Hı?
Aşağıda yukarıda.
Yukarıda mı kaldı acaba pazar?
Pazar ne pazarı bu?
Dur dur.
Ver.
Bak şöyle pazara girelim. Gel şuradan girek. Sen beni biraz çeker.
Ver pazara girince he, girdik.
<laughs> Pazara girince bütün kadınlar çok mutlu olur. Ve ben de şu an çok mutluyum. Mustafa da o peynirden alacağım biliyor musun? Geçen alacaktım Musti. Bende para yoktu yani kart kabul etmiyordu.
Hı hı.
O yüzden bugün normal alacağım. Her şey var ha.
Aha.
Değil mi?
Çukuluk.
Bu muydu peynircim? Yok. Şu orada kapalıydı. Kapalı hareketler vardı.
Aleykümselam.
Aleykümselam. Vallahi koca kız sinirlenmeyin ya.
Şu bozuk para yok mu?
Çalışsınlar can elden sağlam. Gerçek ihtiyacı olsa can kurban. Biraz böyle göstersene şeyleri.
Oo, şunlara bak, şunlara, şunlara. Turunçgiller.
Bir şey yeşillik bölümüne de girelim.
Çekil bakayım.
Her şey 3 bağ, 3 bağ yeşillik 1 euroya alıyorum can. O kadar tasarrufluyum.
Bak benim işime gitmeyecektik bile. Hemen 5 dakika sürmedi bile.
He.
Şak şak şak.
Ya ben götürdüm seni getirdim.
Sen dedin.
Ne dedim sana?
Bir sürü işim var beni avara ediyorsun diye.
Ya ben pazarı gezeceğim diye.
Yani öyle bir...
Bunlar ne? Elma baharat.
Bunlar baharat.
He, nasıl güzel yapmışlar.
50 çeşit baharat var.
Portakal, çerezlere bakalım fiyatlarını. Can gel.
Bunlar
Bize söz için de lazım. De fiyatları ne kadar ki acaba kilo olarak? 100 gramı diyor 2,50. Ne kadar ediyor o zaman?
pahalıdır ya. Onu şeyden alalım.
Bilmiyorum. Bu Arap çerezleri de çok güzel. Anne. Bunlar ne? Hı hı. Ya bu böyle şeyleri sen seviyorsun ya. Aşı lokumlar çok güzel.
Dişim ağrıyor ki.
Ya değişik şeyler var.
Şey pestil.
Pestil mi? Baba şu Arap şeyler var. Fasulyeler değişik şeyler var. Gel gel pazarın şu şeyine girelim.
Bak şu iyi.
Şey bölüm bak bağ falan da var.
Bak şu iyi.
Hangisi?
Şu karışım.
Ha şeyli mi?
He.
He, onun öyle şeyleri sen sevin. Artık dişlerin de takıldı. Ana dur bir yaprakları nasıl ki acaba?
Yavaş görüyor musun?
Bak yapraklar da çok güzel görünüyor.
Her şey var içinde.
Vallahi Allah mı? Sind die gut oder diese Yaprak? Frische. Gibst du mir zwei von diesen? Yapraklar güzel görünüyor.
Al şunu tut o zaman.
Kızlar iki tane yaprak alayım. Yaprak güzel görünür.
Bunu da alacağız mı?
Sen istiyorsan al onu. Sen seviyorsun.
Abi wie viel das?
Orada yazıyor 8,50 diye. Kaç?
5 euro.
Kaç?
5 euro.
Ay 8 lira yazıyor.
5 euro. Ucuz ki.
Deme al.
Aldım bunu.
Al al. Ha böyle hazır şekerler de. Aa benim sevdiğim dendikler Can. Ay ben bu Arap dendiklerini çok seviyorum. Dur dendik de alalım, evde yoktu. Bunu da ver.
Bir bahraçta çekirdek.
<laughs> Dendik, çekirdek. Başka ne var?
5 euro, kilo. Das was.
He. O kadar taşıyamayız. Bu bize yeter.
Yeterli değil mi?
He. Ana şu tabaklara bak. Kız bunlar geçen nerede gördüydüm? Ama sunum tabakları. Neyse tabak demeyelim, Can şimdi dellenmesin yazık.
Ama çok güzelmiş değil mi sunum için? Çok süslü Ramazan için. Ve ne güzel. Hey. Ne yaptın? Aldın mı? Tamam. Bugün Can Bey'le pazar turuna çıktık. Geçen bana diyor da baban evde gördü. O da biraz kızmışlar ama kızmayın. O kötü niyetle değil.
Kim kızmış? Ne alakası var?
Kızlar o genel olarak erkekleri kullanıyor. O şeye diyor kızlar, yemin ederim.
Ya hep derler babanın evinde bu var mıydı?
Anayın evinde bu var mıydı?
Bizim geleneksel laflarımız o.
Yani biz genel olarak çocuklarımıza da öyle diyoruz.
Ben öyle büyüdüm. Ben babamdan, dedemlerimden öyle duydum.
Çok tuhaf değil mi? Ben de bazen çocuklara diyor.
Babanın evinde bu mu vardı, istemiyorum bunu diye. Yani daha mı iyisi vardı hesabı.
He he. Aynen. O bir laftır ama Can gerçekten şey için yapmıyor kızlar.
Bastır oraya.
Para için asla değil. Çünkü ikimiz de kazanıyoruz. Beraberiz her şekilde ama o taşımak için problem yapıyor. 100 kere de söyledi yazık, taşıyacağı için sinirleniyor. Eşyaları 3. kata her seferinde o çıkarıyor. Hiç gördünüz mü çocukların alışveriş taşıdığını? Çünkü yok, adam her gün o taşıyor.
Wie viel?
Onun için bana kızıyor ki az alışveriş yap, ben götürmem işte almam diye. Yoksa asla öyle para konusu şey değil. Acan bu da böyle şekeri karıştırıyor çayları. Yok hani o böyle yapıyorlar ya ondan. <laughs> Evet ve pazarımıza devam ediyoruz.
Olsun iyi ha. Bundan bir kaşık alacaksın her gün.
Peynir de güzel. <laughs>
Vücut üşümez.
Vitamin.
Tabii tabii ucuzmuş da.
Aynen.
Ben bunu şeyini gördüm herhalde.
Zirt gibi çıktı önden. Aa, bak Can şu pazar. Al şu kamerayı sen, ben ortadan kayboluyorum ya.
Narin ben...
Al, bak yine bir tane poşet var. Bir de şunu tutacaksın 2 dakika.
Ya beni niye getirdin sen buraya ya bir de?
Gel gel gel. Para gibi değil. Gel oradan git gel. Sarımsak. Bak bu sarımsaklar çok güzel. Taze ama. Kostet sarımsaklar? Kostet das so 1 Euro oder wie? Ja, nehmen einmal diese, şunu alak bir tane sırf.
Tamam da ben iki elimde dolu. Paramı vereyim, kameramı tutayım.
Ben alıyorum. Ben para öderim. Sen tut. Şuradan o taze şeylerden de alacağım.
Abi sen bu...
Tamam, şimdi kamerayı kapatabilirsin. Ben biraz alışveriş yap. Tamam da ben boyum var mı da beni göreceksin?
Kaybolma.
Ha bak burada da bir... Aa, geçen hafta 3 tanesi 1 liraydı biliyor musun Can?
He?
Geçen hafta 3 tanesi 1 lira. O hıyarları bulamadım ya. Sen bir yerde salatalık görüyor musun?
Yok.
Dur bakayım. Şuraya bakalım. Bugün cumartesi ya, full, full dolu. Bak burada da 1 lira. Bakayım salatalık var mı orada tam?
Aa burada var.
Aa, şunlarınkiler daha güzel duruyor.
Ha, yumuşak herhalde. Kilo.
Kilosu 4 euro.
4 euro Gurken.
Dur bak. Evet. Pazardan çıktık, alacaklarımızı aldık. Acaba bagajda bir şey olurlar mı? Hava sıcak da.
Ama sanmıyorum da belli de olmaz.
Geç ne olacak ki?
Bagaj bagaj gölge.
Rümeysa'nın da evinde buzdolapta hiç yer yok. Aynen. Bagajda dursun, yine de soğuk ki değil mi?
Yani evden yine soğuk. Hadi bakalım. Bakın çiçek almış Akif, Rümeysa'ya almış, Can da bana almış. Ne ara aldınız hiç görmedim. Bu arada abim aradı. Belçika'da Hamza abim, büyük abim yani. Ablama gelmişler Linz'e. Türkiye'ye gidiyorlar arabayla. Rümeysa'ya uğrayacaklar. Bir 5 dakika sonra oradayım. Biz de plan yapmıştık. Dedim yol için poğaça falan yoğuracaktım. Hamur ama ben yine hamur yoğururum. Onlar iki sohbet edene kadar hamur kabarır. Plan ne yapacağız? Direkt alttan mı geçsek hemen? Daha kolay, yoksa trafiği bekleyeceğim. Öyle. Hemen eve gidiyorum şimdi. Hazırlıklar yapak. Rümeysa da oraları toparlar. Ondan sonra işimize bakarız. Valla bize de sürpriz oldu. <laughs> Evet kızlar, görünüyor mu kız? Güneşte hiç görünmüyor. Hemen yengemle ve Destegülcümle pazara yine de geldik. Kız elbise bölümü bu taraftaymış. Demin Can'la işte biz abimi de kandırdık. Dedik ki bir çay içip geleceğiz Sinem'de. Akrabalarımız var ya o geçen biliyorsunuz. Ama işte pazara dedik yeni elbiseler <laughs> girmiş. Biz dedik hemen Cekal'a bakalım. Hani neler var. Değil mi? Hangi iç tarafa doğru mu daha şeyler oluyor? Bakalım, telefonumu da çocuklar aldı elimden, vermediler, unuttuk evde. Şimdi Esegül'den çekiyoruz. O bana aktarsın. Değil mi? Evet. Cekan keyif sen. Şimdi gideceksin köyde keyif yapacaksın ha 6 ay. Kışa kadar Türkiye'de. Eyvallah. Hadi bakalım. Şu içeri doğru mu girelim? Bayağı elbise varmış bugün ha. Geçen de bir girdiydim ama Absa neon. Böyle bir tane boydan elbise bulduydum. Önü incili 10 liraya. Nasıl ucuzdu. Aa bırak buna fistan anaj var ayrından CK.
Gebertirim ha.
Baksana. Rından Çıkar ferah rından. Ay çok güzel valla. Acaba bunların bedenleri mi var? 15 lira mı?
Herhalde.
Ha? Standartın ki bedeni.
Standart ama
Ne yazıyor? Ha XL'e bak bedenmiş.
Bu iyi mi? Bu çekiyor mu kendini?
Çok az çeker. Ama bu güzelmiş. Baytar büyüyecek. Bakalım bir daha büyük varsa büyük verirse he. Hem civa mizekin en son bakalım. Şunlar da şöyle. Kızlar şu şekilde boydan he. Bunlar kışlık. Ha bak ha gömlekli hene.
Değil mi? Böyle karışık ediyor.
Abi mıjara don sende de mi oluyor? Bak mesela siyah beyaz çok seviyorum ama gözlerimi ağlıyor.
He, bu tansiyonu. Onların takımı.
Ha öyle olunca tansiyon mu oluyor Ceyhan?
Bu tansiyonu oluyor. Şu da güzel.
Ha.
Şu kaç
Ha, bu küçük ama. 46'yı da pır buçukun. Ha bu da beyazlısı.
Beyazına faydalı. Tabii.
He, ya da deneyeceğim. Denememiz lazım. Bakayım ha bu büyük görünüyor. Kollar olursa bu kaç numara? Ha bu 52 bak o mezunu. Böyle üstte deneyebilirsin kollarını.
Değil de bence dar gelmez.
Dur.
Üstten şeyden de mi?
He. Piyonacı takmış ki pibus değil mi?
Yani.
Bakalım. Şöyle hadi bakalım. Şöyle bir dolaşsak. <laughs> Şu fırfırlı etekler buraya da gelmiş. Ben de seviyorum kız bunları. Buraya ki birim çıkın. He, fırfırlı etekler.
Hep bir modelde değil mi?
He, hepsi aynılar zaten. Hep aynı getirmiş. Ha şunlar da şöyle.
Şunlar de onları seviyorum.
Kolları yaraseline.
O yarı şeyli.
Ha şöyle gömlekler var. Onlar kısa gelir. Bunlar nasıl? Bunların altları şey. Ay şunlar nasıl güzel. Üstüne giyiyorlar ya kız.
Buçuk.
Ana. Şunu bunlar abaya abayeler.
He.
Rümeysa Rümeysa abayelere bak kız. Rümeysa. Aa, nasıl güzel. Kana mınalara nasıl güzel biliyor musun? Vallahi çok güzeller kızlar. Hadi bakalım biz bir dolaş. Şu siyah ev hani sade reşirinde.
Ha, he, o da olur.
O ev dera bu.
Ben zaten sade.
He. Amnacı ferah ferahın. Bu zilini.
He.
Anladın bana?
Şu da güzel.
Bak hiç çıkarım. Hem ferey peşi yahu.
En büyük bedeni almalı.
Abi yok bunlar bak bu 50.
Hani 15 lira bunları.
Ama 52. He, buna 20 lira. Ama random bak.
Bir pahalı.
Yok kız ne pahalı. Ha şöyle kolu böyle olan da var.
He, lastikli alayım.
Ha marınını. Ha bak bu mal güzel.
Şu alayım.
Bu şey değil. Lastik değil. Dur bunun büyük bedenine bakalım. Kızlar. Börekler puf puf şişiyor. Yola koyacağım. O kadar hızlı yaptım ki vallahi jet hızıyla. Şöyle abimi yolcu ediyoruz. Türkiye yolcusular inşallah. Tuttuk zordan. Otur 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 saat geçti.
He?
Bir de resmimizi çekelim. Nari dur.
Tamam sen de hadi.
Nari böyle ortaya gir de çıkalım.
Ara ara yazın siz.
Gir gir resim.
Ha resim bizi resim çek var canım.
Ha, resim çekeceğim.
Video da çek, resim de çek.
Video zaten resim oluyor değil mi?
He, aynen resim alayım oradan. <laughs>
Aynen.
Siz de girin.
Sen de gel artık.
Gelsene ne var?
Can mecbur sen orada kalıyorsun. <laughs> He, aynen.
Dışlandım. <laughs> Tamam.
Sen boş ol. Evet kızlar, abimgili yolcu ettik. Yukarı geldim işte. Rümeysa yazık buraları toplamış. Çocuklar bırakmıyor ki kız anam. 2 dakika bırakmıyorlar. Bir çok akıllılar. Oynarlar. Bir bakıyorum kudurdular. Öyle işte. Bugün de hava maşallah o kadar güzeldi ki. Nasıl güzel bir hava vardı. Bakalım işte hani ne yaparız. Evdeyiz yani, bir yere bilmiyorum ki çıkar mıyız akşam bir yere, çıkmayız mı, bakar durumlara bağlı. Can da işte dişlerini halletti çok şükür. Bitti yani dişi. Bakalım bir sıkıntı. Şimdi tabii biraz o implantların üstüne hani ilaçla falan takıyor, geri şey oluyor ya. O biraz hızlıyor. O geçer. O geçerse çok iyi sağlam olur. Baya güzel oldu dişleri. Arka dişleriydi zaten onunkiler. 4 mü 6 tane implantı vardı herhalde. İşte onları yaptık. Bitti yani Viyana'da işimiz herhalde epey bir gelme var artık. Stresle geldik zaten. Dişçiye zor yetiştik o ilk gün hani. Doktor direkt havalandan gelir gelmez baktı. Çünkü oruçtu, iftar saati yaklaşmıştı. Hızlıca baktı hemen. O yüzden Can da o gün acele ettik işte. Ne yapacağım başka değil mi? Ya abimgilde valla çok mutlu oldum. Uğrayıp gittiler. Kalmadılar. Doğrusu akşam yemeğine bile kalmadılar. Çünkü gideceğiz dedi. Durduramadık. Zor zor börekleri yaptım. Onu da bırakmıyor diyor. Arabanın içini doldurmuş. Kim yiyecek diyor. Yok dedim olsun yine sıcak sıcak belki yolda yersiniz. Giderken yazık. Gittiler işte. Onu 6 ay kalıyorlar Türkiye'de. Bilmiyorum belki belli olmaz. Belki yazın ben de gidebilirim köye Azat'la yalnız. Öyle bir 10 günlüğüne falan. Canı kandırabilirsem belki. Değil mi? Neyse hadi bakalım. Bu canlar canı yine delirtti bu apaçiler. Ben bir bakayım içerileri toplayalım. Akşama da az bir şey hamur falan kaldı. Onu belki çocuklara şey yaparım, ekmek yaparım yesinler. Hadi kızlar sonra görüşürüz inşallah. Yemin ederim resmen evde davul zurna açmışlar kız. Ha bunların canı sütlaç istedi, videoda gördüler. Şimdi hemen çocuklar sütlaç yapıyor. O ki davul zurnayı kim açmış öyle? Ha? Video senin düğünün mü? Yok.
Kim açtı bunu?
Bilmiyorum ki davul zurna çalıyor. Kızlar şu kalan azıcık hamur kaldıydı poğaça hamurunun önünde. Onu da şöyle mozzarella'la ekmek yapayım da çocuklar çayla yesinler. Rümeysam yesin Akif'le birlikte. <laughs> Şöyle maydanozla sarımsak ezdim, üstüne sürdüm. Az bir şey kekik. Şimdi fırına gidip gönderim. Kabarır pişerse yerler. İnşallah kabarır. Baya bir kaldı. Hamur da kabarır geçi ne olacak sanki. Değil mi? Sütlaçla pişsin. Evet. İftardan sonra yemeklerden sonra ha Akif ne yapıyor? Çocuklara spor öğretiyor. Zayıflatacakmış bu Azad'ı. Heh. Aferin Mimi, yerinde biraz kaldırsan kıçını. O nasıl bir hareket Mimi? <laughs> Aynı kurbağa gibi. <laughs> Yoruldular mı?
Yoruldunuz mu?
Biraz su vermen lazım Akif sporculara.
Başka? Yo yo. Terletecek su içmezler, boş ver.
Bir şey, hangi spor yapacaksınız başka?
Başka? Ama bunu bitirmedim. Bir kere daha yapın sınav hadi. Şınav. Hadi. Zeynep. Anıl.
Oha, büyük sporcu olur sizden vallahi, aferin size.
Anıl'ın ayak açıldı burada. Ama olsun, bir şey olmaz. Siz güçlü, siz güçlü.